Hoş geldin. Boyun, omuz ve sırt ağrıları bugün yaşından ve mesleğinden bağımsız hepimizin çok şikayet ettiği bir konu. Mata, tayta ihtiyaç duymadan her yerde ne zaman ihtiyaç duyarsan yapabileceğin bir çalışma olacak. Bütün boyun, omuz ve sırt arka hattını rahatlatırken hem günü daha rahat geçirmenizi hem de duruşunuzun düzelirken kendinizi daha güvende ve iyi hissetmenizi sağlayacak bir çalışma olacak. Bir yastığın üzerine ya da matın üzerine oturabilirsiniz. Bir de böyle bir kemer bulundurursanız yanınızda, bu havlu olabilir, tişört olabilir, böyle uzun sert bir şey olması yeterli. Ve bloğun üzerinde ya da yükseltinin üzerinde oturup omuz başlarını geriye doğru çevir ve bir gözlerini kapat. Bir sakinleş, niye buraya geldiğini hatırla. Öncelikle kendin için burada olduğunu, daha iyi hissetmek, bedeninin içinde daha rahat hareket edebilmek için buraya geldiğini hatırla. Ve kendine bu süreyi armağan et. Armağan ettiğinin farkına var. Ve yavaşça gözlerini aç. Şimdi önce boyundan başlayacağız. Boynunu yavaşça sağa doğru düşürmeni istiyorum. Klasik boyun sağa sola çevirir gibi değil. Sağ kulağını sağ omzuna ama sadece boynunun kas gücüyle, yani boynunun sol tarafını esneterek sanki sağ kulağını sağ omzuna yaklaştırmaya çalışıyormuşçasına it. Ve bunu yaparken eğer yüzün kasılıyorsa rahat bırak. Ve şimdi sol elini yana doğru aç ve sol elinin parmaklarını kendine doğru çek. Bakın hiç çekiştirmeden, ittirmeden sadece başının kendi gücüyle boynunun, omzunun, kürek kemiğinin ve parmak ucuna kadar uzadığını hisset. Şu an yapanlar hissetmiştir diye umuyorum. Eğer kasıldıysa hemen düzelt ve sonra tekrar poza gir. Nefesini ver ve uzat. El parmaklarını kendine doğru çektiğinde başka bir yer hissediyorsun. Şimdi parmaklarını uzat ve avuç içini karşıya doğru çevir. Şimdi avuç içini duvara doğru çevir. Kürek kemiğini hala bu arada boynunu uzatmaya devam ediyorsun. Kürek kemiğinin arkasını hissetmeye başladın. Ve tekrar avuç içini yukarıya doğru bu sefer sanki tersten çevirecekmiş gibi yap. Ve rahat bırak. Üçüncü aşamada boynunu tekrar sağa doğru uzat. Elini aç. Bu sefer avuç içini duvara çevir tekrardan. Ve dirseğini bük, sol elinin üstünü kalçana doğru getir. Hala boynumu sağa itmeye devam ediyorum. Boynunu yükselt. Bir sola doğru bırak. Sol omzuna doğru. Sol dirsek hala bükülü.
Ve açıl. Şimdi diğer tarafa yapacağız. Sola doğru düşür başını, omzuna doğru. İyice gerilsin. Genelde bu esneme çalışmalarında kendini çekiştirdiğin zaman daha fazla güç uyguluyorsun gibi ama aslında başının ağırlığı yeterli. Sen yeter ki nefes verdikçe uzadığını hisset ve elini aç yana. Sağ el parmak uçlarını kendine doğru çek. Nefes al sıkışan yerlere, açıldığını, uzadığını hisset ve bir bırak, rahatlat. Şimdi tekrar önce boynunu uzat, sonra elini aç. Bu kez el parmak uçlarını uzat, avuç içini karşıya doğru çevir. Duvara doğru çevir. Tekrar karşıya doğru çevir. Bu kez iyice sanki tavana doğru çevirmeye çalış. Ve bırak. Son turda dirseğimizi bükeceğiz. Önce yanak omza, elini aç, avuç içini dışarıya doğru çevir. Ve şimdi dirseğini bük, sağ elinin üstünü kalçana doğru getirirken burada kal. Nefesini tutma ve sağ tarafa doğru düşür başını bir kez de dengelensin ve bırak. Boynunu kasılmış gibi hissediyor olabilirsin. Boyun, omuz ve ağrı çalışmalarında ekstra gerilim yüklemek istemiyoruz. Var olan ağırlığıyla yapmak istiyoruz. O yüzden bir tur sağ yanağını tekrar sağ omzuna düşür. Şimdi sağ tarafa doğru bak. Olabildiğince çevir. Bakışlarını yukarıya doğru taşımaya başla. Çenenle burnunla yukarıya doğru bir hat çiz. Karşıya doğru bak. Bakışlar hala yukarıya. Ve nefes verirken bu kez sol tarafa çevirdim başını iyice. Ve çene son noktada geldi öne. Şimdi diğer tarafa. Önce sola çevir. Bakışlar yukarı. En tepeden gözlerinle takip etsin boynun hareketini. Ve nefes verirken ortaya doğru kaldır. Şimdi yan döneceğim ben size. Hala bir yükseltinin üzerinde oturuyorum. Nefesimle birlikte ellerimle dizlerimden kendimi çekip göğsümü karşıya doğru parlatacağım. Ve çıt sesi, bakışlar yukarıya. Nefes verirken sırtını yuvarla.
Ve çeneyi göğsüne doğru çek. Şimdi boynumuza getirdiğimiz bu mobiliteyi, hareketliliği biraz daha omuzlara, kürek kemiğine ve beline doğru taşıyoruz. Nefes verirken yuvarla. Aslında kedi ineği şu anda otururken yapıyor gibi düşünebilirsin. Nefes aldığında kendini dizlerinden çek. Göğsünü parlat, başını yukarıya doğru çevir. Nefes verirken sırtını yuvarla. Ve sanki bu sefer dizlerine tutunup kendini çekiyormuş gibi sırtını iyice yuvarlak yap. Nötr pozisyona gel. Bloğundan kurtulabilirsin. Parmak uçların kendini gösterecek şekilde ellerini yerleştir. Omuz başlarını çevir. Bu hep öne kapanan omuzlar ve bak boynun öne doğru gitmek istiyor. Boynunun hizasını bul ve göğsünü aç. Her nefes alıp verdiğinde sanki ellerinle kendini ileriye doğru itiyorsun. Bel kavisini oluştur. Ve boynun burada eğer sıkıştıysa sağa sola salla. Rahatlat. Ve tekrar öne gel. Şimdi kollarını iki yana aç. Dans eder gibi sağ el başın üstünden gelirken sol el belin arkasına. Nefes al, açıl. Bu kez sol el başın üstünden gelirken sağ el belin arkasına. Bu hareketi yaparken kürek kemiklerini birbirine doğru yaklaştır ve göğsünü açık tut. Yani omuzlarının öne doğru kapanıp burada kambur bir şekilde yapmaktansa şu omzunu hep geriye doğru çevirmeyi düşün. Bu senin gün içinde duruşunu da düzeltecek. Egzersize devam et. Nefes ver. Nefes al, açıl. Nefes ver. Sol el başın üstünden. Nefes al, açıl. Bir kez daha. Hiç ağırlık kullanmadan sadece kendi bedeninin gücüyle ve çok basit gözüken bu hareketlerle arka hattının nasıl çalıştığını hisset. Ve şimdi sağ dirseğini bük, başının üstünden getir. Sol elinle sağ dirseğinden yakala ve kendine doğru hafifçe çek. Bu esnada sağ el sırtın gerisinden aşağı doğru yürüsün. Böyle ellerini küçük küçük aşağı doğru yürütebilirsin. Bak bakalım boynun çok sıkışıp öne doğru kalktıysa hemen hizasını bul. Ve şimdi sağ elin burada kalsın. Az önce yaptığın gibi sol elini kıvır, beline doğru getir. Burada kalabilirsin. Elini minik minik yukarıya doğru yürütüp ellerini kenetleyebilirsin. Öküz gözü bu pozun ismi. Eğer şu anda bu çok mümkün gelmiyorsa hemen o ip, havlu, tişört neyse onu yakala.
Buradan bul. Ve şimdi küçük küçük birbirine doğru yürüt. Burada önemli olan dirseğin yukarıya doğru giderken sol omzunu da dışarıya doğru çevirip ellerini birbirine yaklaştırmak. Belki bir gün kenetlenir. Hiçbir zaman kenetlenmeyebilir. Önemli değil. Önemli olan bedeninde senin o noktayı hissetmen. Ve ellerini çöz. Şimdi sol dirsek başın üstünden geldi. Sağ dirseğinle yakala, çek. Bu arada bedenin sağ tarafıyla sol tarafı hiçbir zaman aynı olmuyor. Bir yer daha açık hissettirirken bir yer çok daha sıkışık hissettiriyor olabilir. Zaten yoga ile birlikte biz aslında bedeninin iki yanını, hatta ruhunun iki yanını eşitlemeye çalışıyoruz. Belki sağ tarafında taşıdığın yükler, hayatındaki eril rollerin yükleri daha fazla olabilir. Sağ tarafın daha fazla sıkışmış olabilir. Dinle bakalım bedenin sana neyi anlatıyor ve bunu dengelemek için neye ihtiyacın var? Sol elini iyice aşağı doğru çekmişken şimdi az önce yaptığın gibi sağ elini bük, elini yine minik minik yukarıya götürmeye başla. Mesela benim bu tarafım kesişmiyor. Sağ omzum çıktığı için çok fazla sağ omzumu geri alamıyorum. Hiç kendimi zorlamak yerine hemen kemerimi tutup burada kendi maksimumumu buluyorum. Burada ellerimin kesişmesinin bana hiçbir faydası yok. Sizin yapmanızın bana da faydası yok. O yüzden kendinize zarar vermeden kendi maksimumunu bulmaya çalış. Aç göğsünü. Belki bunu yaptıkça öne doğru kapandığını fark et. Açıl. Ve bırak. Şimdiden boyun ve omuz kuşağının açıldığını hissetmiş olmalısınız. Dört ayağa geçmeden önce ellerini sırtının arkasına kenetleyip yumruk yap ve bedeninin sağına doğru getir ve başını sola bırak. Hafifçe sağdan yukarıya doğru bakmayı deneyebilirsin. Eğer dudak kenarların sıkışıksa rahatlat. Şimdi kenetlerini bozmadan yumruklarını bedeninin soluna doğru getir. Ve başını sağa doğru bırak. Burada dirseklerini birbirine yaklaştırmayı düşünebilirsin. Yaklaştırdıkça sol tarafa getiriyorsan eğer sol elin sanki seni daha da çok öne çekiyor gibi. Ve soldan yukarıya bak.
Yavaşça çözül ve dört ayak pozisyonuna gel. Kedi inek yapacağız. Eller omuz başlarının altında. Nefes alırken göğsünü yumuşat. Bakışlar ve çene yukarıya. Nefes verirken karnını içeri çek, sırtını yuvarla, kürek kemiklerinin arasına aç ve yeri it. Çeneyi de göğsüne çek. Nefes al. Müthiş bir boyun, omuz, sırt ve omurga hareketi. Her zaman yapabileceğin, tüm omurgayı canlandıracak, bedenini uyandıracak bir hareket. Nefes verirken çene göğse. Bunu hızlı yapmakta marifet yok. Lütfen yaparken bütün omurlarının arasının açıldığını, çenen yukarıya doğru uzarken göbek deliğinin aşağıya, çene göğse doğru gelirken sırtının tavana doğru yükseldiğini hisset. Ve nötr pozisyona gel. Melting heart yapacağız. Puppy pose, eriyen kalp. Matta biraz geriye doğru yürüyebilirsin. Ellerini matın önüne doğru uzat. İstersen burada ayak parmaklarını tak. Ve şimdi nefes verirken göğsünü mata doğru yaklaştıracaksın. Bu özellikle omuzları çok açan bir hareket. Ve şu anda eğer omzunda baskı, acı, sıkışma hissediyorsan burada kal. Eğer iyiysen göğsünü mata doğru yaklaştırmaya devam et. Bunu ne kadar dar yaparsan o kadar zor. Ne kadar ileride yaparsan gördüğün gibi göğsünü yere koymak o kadar kolay. Burada göğsünü yere getirmektense kıymetli olan mümkün olduğunca kalçayı dizlerin üzerinde tutup göğsünü yere doğru bastırmak. Ve bunu yaparken ellerim burada laf olsun diye durmuyor. Hala ileriye itmeye devam ediyorum ve çenemle karşıya doğru bakıyorum. Belki göğsün yere geldi. Çeneni de yere koy ve burada kal. Pozda derinleşmek isteyenler matın iki ucundan tutup iki yana çekebilir. Çeneyi değil sadece göğsü yere getirmeyi deneyebilir. Yok bunlar benim için çok derin diyen dostlarım da dirseklerinin altına birer yükseklik alıp bu şekilde kalbi yere doğru bırakabilirler. Bu da hala çok güzel bir omuz açıcı. Bu daha kolay versiyonu diye bunu ne olur yumuşak diye düşünmeyin. Günün sonunda size çok güzel geri dönüşleri olacak iki hareket.
Oh, yavaşça kendini yükselt. Ayak parmaklarını takıp ayaklarınla dizlerin bükülüyken öne doğru gel. Dizlerin bükülü kalsın ve boynunu aşağı doğru bırak. Dizler bükülüyken dirseklerden yakala ve öne katlan. Forward fold. Aslında gerçekten strese, anksiyeteye, hatta uykusuzluğa çok iyi gelen bir poz. Bu kadar basit olup ama kan dolaşımını tersine çeviren, illa bunun için ellerinizin üzerinde durmanıza gerek yok. Boynunu serbest bıraktıkça omuzların rahatlayacak, arka zincir açılacak. Belki zaman içerisinde dizlerini hafifçe düzeltmeyi deneyebilirsin ama şu anda önemli olan burada kalmaktansa burada kalmak. O yüzden dizlerini dilediğin kadar derinleştir. Ve şimdi boynunu evet der gibi ileri geri salla. Şimdi hayır der gibi sağa sola salla. Ellerini çöz. Omurlarını tek tek üst üste koyarmış gibi yüksel. Omuzlarını çevir. Kollarını başının üstüne al. Gökyüzüne uzan ve nefes verirken tekrar öne doğru katlan. Bir kez daha. Dirseklerinden yakala. Stres için yoga dersinde yapmıştık bunu. Anksiyeteye çok iyi geldiğini belirtmiştim zaten. Birazcık sallan. İhtiyacını dinle. Kendi bedenini dinle. Ve ellerini koy, dizlerini bük ve ayaklarını aşağı bakan köpeğe yürüt. Burada dizlerini pedal yap. Çok dümdüz yapıp topuklarının yere gelmesi şu anda önemli değil. Arka hattın açılırken Melting Heart'ta yaptığın gibi ellerinle öne doğru ittirmeye devam et. Birazcık ellerin o yükü taşısın. Ve şimdi sağ ayağını sağ elinin içine koy. Bir ikinci savaşçıya yüksel. Boyun ve omuz çalışırken aslında ikinci savaşçının gücünü çoğu zaman ihmal ediyoruz. Sadece boyun çevirmekten ibaret değil. Burada dururken boynunu serbest, güçlü, aşağı doğru bastırıp kollar iki yana açık ve güçlü bir duruş bul. Nefes alırken yüksel. Sağ ayağını çevir. Sol ayağını bu sefer matın uzun kenarına doğru uzat ve kollarını iki yana aç. İkinci savaşçı sol tarafta. Bakışlar ileriye.
Bakışlar kararlı. Eğer burada durmak için kendini sıkıştırıyorsan hemen fark et ve yüzünü yumuşat. Kararlı bir şekilde poza gir. Matın üstünde yaptığın her şeyi gün içinde yaptıklarını fark etmek için yapıyorsun. Hatırla. Gün içinde kendini sıkıştığın anda rahatlatabileceğini ve o güce sahip olduğunu hatırla. Sağ dizini düzelt. Sağ ayağını çevir. Tekrar ellerini koy ve dizlerinin üzerine gel. Yüzüstü yere yat ve ön kollarını yere getir. Şimdi Sphinx poz yapacağız. Ön kolların yerdeyken sanki ellerini kendine doğru çektikçe göğsün karşıya doğru açılıyor. Belinde, boynunda acı hissetmiyoruz. Hatırla. Karşıya doğru bak. Şimdi bunu böyle de yapabilirsin. Şu an hiçbir şey hissetmiyorum. Belki birazcık belimde. Ama omuzlarımın içine çökmek istemiyorum. Ben omuz kuşağını geriye doğru çevirip göğsümü karşıya doğru parlatmak ve çenemi dik tutmak istiyorum. Birkaç nefes burada kalacağız. Nefes ver. Belki çıkmak istiyorsun, belki yoruldun, belki sıkıldın. Ama niçin buraya geldiğini hatırla, niyetini hatırla ve bırak. Sağ yanağını yere doğru koy. Şöyle hafifçe belini sallayabilirsin. Tekrar ön kolların üzerinde yüksel. Omuzlarını geriye doğru çevir. Sanki ellerini matta geriye doğru çekiyorsun. Aslında görünürde çekmiyorsun ama bu göğsünü daha çok karşıya doğru açıyor. Bak. Nefes al. Nefes ver. Bir kez daha nefes al. Kaşlarının ortasını yumuşat. Dudak kenarlarını yumuşat. Evet, yere doğru. Bırak. Bu kez sol yanağın yere gelsin. Kalçanı iki yana salla. Belini rahatlat. Ellerini yerleştir ve dizlerinin üzerinde yüksel. Şimdi yapacağımız çalışmayı duvar kenarında yapmanızı önereceğim. Ben size yandan göstereceğim daha rahat görebilmeniz için. Ama bunu çok yorulduğunuz zamanlarda, yatağa yattığınızda, uyumadan önce de yapabilirsiniz. Benim çok sık yaptığım ve o ayaklarıma kara sular indi hissini anında rahatlatan, aslında bacaklarınız rahatlıyormuş gibi gözükürken boynu ve omuzları çok rahatlatan bir hareket. Sırt üstü yat. Hayal et ki ayaklarımı duvara yasladım.
Bunu boşlukta yaptığında ayaklarını aslında sen taşıyorsun ve ayaklarını taşımaya çalıştıkça karnın devreye giriyor, belin devreye giriyor ve belki kasılıyor olabilirsin. O yüzden ben bunu kendim yatağa yattığımda direkt yastığımı ters çevirip duvara ayaklarımı uzatacak şekilde yapıyorum ve ayaklarını taşıman gerekmiyor. Burada kalabilir. En güzel kısmı ellerinle kendine, boynuna masaj yapabilirsin. Uyku öncesi yogada yapmıştık kendimize masaj ve o kadar güzel yorumlar geldi ki sizden. Hep başkasının yapmasını bekliyordum. Ne kadar iyi oldu kendime masaj yaptım diye. Onu hatırla, omuzlarını sıkıştır, omuz başlarını belki tek elini kullanarak ağrıyan, özel ilgi isteyen her yerine dokun. Belki bugün çalışmadığımız karnın özel ilgi istiyordur. Karnına dokun, sev. Belki bacakların dokun. Kendine dokunmaktan, kendine masaj yapmaktan asla çekinme. Bir gün gelse de birileri bizi sıkıştırsa diye beklemek yerine bunu her zaman kendimize yapabiliriz. Şu anda konuşmaya devam ediyorum çünkü durdukça kan dolaşımı terse doğru dönmeye başlıyor. O yüzden birazcık burada zaman geçirmek ve belin sanki yerin içine gömüldü, o bütün ağrıyı yere bırakıyormuş gibi hisset. Her şeyi yere bırak, hiçbir şeyi taşıma. Duvarı ayakların duvar taşıyor. Sen artık başını taşımıyorsun yerde, omuzların yerde, boynun yerde, sırtın rahat, belin rahat ve bütün şifasının bedenine dolduğunu, sen burada durdukça rahatladığını hisset. Bedeninin rahatladığını ve nefesinin o sıkışan yerlere doğru ilerlediğini hisset. Ve şimdi nefesini daha doğru kullanmak için dizlerini göğsüne doğru çekip yavaşça kendini yerden kaldır ve bağdaş pozisyonda buluşalım. Bir nefes çalışması yapacağız. Hem omuz ve sırt ve boyun bölgesini dahil ederek hem rahatlatarak hem de nefesinizi yumuşatacak bir çalışma. Bağdaş pozisyonuna geldin. Ellerini kenetle ve çenenin altına yerleştir. Bikram Yoga'nın başlangıç serilerinden bir tanesi bu. Bu nefes çalışmasını yaparken boynun, omuzların, sırtın devreye girip nefesin bedeninle birlikte koordine olacak. Nefes alırken çene yukarıya, bakışlar yukarıya. Ellerim hafifçe başımı ittiriyor. Nefes verirken çenem bu kez ellerimi ittirirken dirsekler yukarıya doğru kalkıyor.
Nefes al, dirsekler birleşti, baş yukarıya. Nefes verirken çene elleri ittiriyor ve dirsekler iki yana açılıyor. Şimdi bunu biraz daha koordineli yapmaya çalış. Başta hangisi önce sonra kafanı karıştırabilir. Önemli değil, yaptıkça alışıyorsun. Nefes verirken çenem ellerimi bastırıyor ve sanki onunla birlikte dirseklerimi yükseltiyorum, yan beden uzuyor. Nefes alırken, elimi ittirirken sanki mekanizma gibi dirsekler kapanıyor ve çene yukarıya. Bir de size yandan göstermek istiyorum. Çeneyi yukarıya ittim. Böyle bir ittirme değil arkadaşlar. Nazikçe ittir, yukarıya doğru bak. Nefes verirken çenem bastırıyor. Çenenin ellerine bastırması aslında boyun kaslarını kuvvetlendiren bir şey. Ve dirsekler yukarıya doğru kalkıyor. Yan beden devreye girdi. Omuzlar aktif. İki nefes kendi ritminde devam ederken nefesini sanki kıyıya vuran bir dalga sesiymiş gibi genzinden güçlü ama yumuşak bir şekilde duymaya çalış, hissetmeye çalış. Hazır hissettiğinde ellerini dizlerinin üzerine getir, gözlerini kapat ve bu pratiğe başlamadan önceki niyetini hatırla. Bedenini gözlerinin önünden geçir. Başladığında nasıl hissediyordun? Şimdi nasıl hissediyorsun? Ve eğer bu kadar kısa bir süre içerisinde bu farkı hissedebilmek mümkünse bunu neden her gün kendine hediye etmeyesin? Bugün bunu denediğin için kendine teşekkür et ve önemli olana kalbine doğru gözlerini aç. Bu pratikte bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Çok ama çok önemli bir pratik. Bu dönemde hepimizin ihtiyacı olduğunu düşündüğüm bir çalışmaydı. Eğer sadece boyun ya da sadece omuz çalışmak istiyorsanız bunlar için ayrı videolar da var kanalda. Ama aslında bu ikisini birbirinden ayırmak çok mümkün değil. O yüzden ikisi bir arada daha uzun bir çalışmayı çok uzun zamandır benden istiyordunuz. O yüzden paylaşmak istedim. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınıza göre yeni videolar çekmeye devam edeceğim. Ve lütfen nasıl hissettiğini benimle paylaşmayı unutma. Ve eğer bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanala abone olmanız bana gösterebileceğiniz En güzel destek, motivasyon ve teşekkür. Ben size çok teşekkür ederim varlığınız için. Namaste.